Oo Cemil Bey buyurun.
Merhaba. Geçmiş olsun hocam.
Sağ olun efendim. Hoş geldiniz, buyurun. Kalkamıyorum, kusura bakmayın.
Yat hoca yat. Sabri Bey neler söylemiş senin için duydun mu?
Duydum duydum, terbiyesiz.
Oo, daha yarısını bile söylemedim hocam. Apartman sahipsiz kalmışmış. Hasta adamdan yönetici olur muymuş?
Hasta mıymışım?
Hasta dememiş. Yarım adam demiş, yarım.
Yarım adama utanmaz.
Senin bir ayağın çukurdaymış.
O geberir inşallah benden önce.
Amin.
Amin.
Sen sinirlenme hocam, değmez.
Çobanlık bile yapamaz o demiş. Duydun mu? Kafan çalışmıyormuş.
Aa dedi vallahi. Beyni kireçlenmiş dedi.
Aman yarabbi.
Hı.
Kireçlenmiş değil. Beyni sulanmış demiş. Sulanmış.
Beynim sulanmış mı?
Kitapsız. Bir şey daha söyledi ama söylenmez ki.
Söyleme. Söyleme.
Aa, adam fenalaştı, Cafer gidiyor.
Söyleme.
Anam gidiyor mu? Hocam.
Hoca ne oldu?
Hocam.
Beğendi mi yaptığını Cafer? Kalbine indi adamın.
Anam ne yaptım ki? Hocam aç gözünü aç.
Zaten gözü açık. Gözü açık gidiyor adam.
Bırakın, bırakın beni.
Konuşma hocam, yat. Kurtaracağız seni.
Bırakın, yok bir şeyim.
Cafer tut kalkmasın. İlk yardım lazım.
Hı.
Anlarım bu işlerden. Benim adım Cemil.
Hı.
Ya yapmayın. Yapmayın.
Hayat öpücüğü yapacağım. Sen göğsüne bastır. Önce burnunu tutacaksın. Sonra...
Cemil, nereye gidiyorsun?
Muvaffak Hoca'yı Sevim ziyarete.
Sırası mı şimdi Cemil? Hani ütü yapacaktın?
Yaparım Sevim. 5 dakikada dönerim.
Sen bana hiç acımıyorsun.
Adam çok hastaymış ama Sevim. Gelince yaparım ütüleri. Yarım saatte bitiririm. Benim adım Cemil.
Hayır, bir yere gidemezsin. Ben de hastayım.
Katil eseriyle gidiyor Sevim, koş.
Ha, tünemiş yine pencereye baykuş.
Sabri Bey'le Ayla Hanım da gidiyor Sevim.
Gidiyoruz sayın abim, eyvallah.
Ne yaptınız büyük hanımı? Kilitlediniz mi yoksa? Sevim de beni kilitledi buraya. Yedirdik pırasaları Zeyna gibi oldu maşallah. Kurtarın beni şunun elinden.
Biz yengemizin işlerine karışmayız sayın abim. Al şu canavarı. Atla ablacığım. Sallama. Yenge buyur.
Teşekkür ederim.
Atla sen de komşum.
Efendim ilk defa biniyoruz, nazar değmesin. Pek de güzelmiş, yeni herhalde.
Yeni komşum buyur. Kaldır şu bisikleti koçum. Deprem falan sanmasın vatandaş. Hadi.
Baş üstüne.
Hey maşallah uçtu be.
Kaçırdın Sevim, gittiler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kızıl geldi Sevim. Koş.
Merhaba Cemil Bey, nasılsınız?
<laughs> Hiç iyi değilim. Dökülüyorum. Bakar mısın bana?
Vah vah, geçmiş olsun. Neyiniz var?
Yok bir şey efendim. Numara. Sevim Hanım eve kilitlemiş. Maksat kapı açılsın.
Anlaşıldı. Bir iki hastam var, onlara bakayım gelirim.
Hemen gel. Ateşim var. Boğazım ağrıyor. <laughs>
Dümen efendim, dümen valla. Evden kaçmak için. <laughs>
Aç kapıyı Sevim. Kızıl geliyor.
Kızıl mı, niye? Hasta mı var?
Ben hastayım Sevim. Başım dönüyor. Demin camdan düşüyordum az kalsın.
Otur oturduğun yerde.
Çok hastayım Sevim. Aç şu kapıyı.
Bağırtma beni Cemil. Vallahi şimdi ben atarım seni camdan.
Anahtar nerede?
Burada ne olacak?
Ver şunu.
Hı? Dur.
Dur Sevim, dur. Yutma, susuz yutma. Sana bira getireyim.
İyi akşamlar.
Cafer'cim çıkıyoruz. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Derse geldik efendim.
Dur İbrikçi dur. Benim hatam. Çocukları İngilizce çalıştırmak için söz vermiştim.
İngilizce mi? Ben çalıştırırım. Çok iyidir İngilizcem. Benim adım Cemil. Hadi kızlar masaya.
İbrikçi. Cafer'cim tamamen unutmuşum canımın içi, bağışla. Bir başka güne ertelesek.
Tabii Cenap Bey, ne demek? Aa, insanlık hali.
Yarın çalışalım. Olmaz mı Burcucuğum?
Ben Banu'yum.
Ah, Banu tabii, Banu. Nasıl unutmuşum, özür dilerim. Burcu, ablanın adı.
Benim adım Yeşim.
Ah, Yeşim tabii yavrum. Ah, nasıl unutmuşum. Telaşımdan karıştırdım aslında. Al bakayım yavrum şunları. Birini de kardeşine ver.
Oo, teşekkür etsenize kızım.
Teşekkür ederim.
Verin bende dursun. Düşürürsünüz falan. İyi akşamlar deyin.
İyi akşamlar güzellerim.
İyi akşamlar.
Hadi Celil'ciğim sen de.
Hadi Cemil abi. Aa, sahi sen nasıl çıktın evden?
Banyo penceresinden kaçtım. Aydınlıktan tırmandım.
Anam yaparsın vallahi. Sen iğne deliğinden bile geçersin.
Benim adım Cemil. Şimdi anlatayım mı nasıl kaçtığımı?
Çok ilginç. Dinlemek isterdim ama ne yazık ki vaktimiz yok. Paltolarımız nerede İbrikçi? Hadi, hadi canımın içi.
İtle şöyle çıkıyoruz. Sinemaya mı?
Hayır, tiyatroya canımın içi. Dönünce anlatırım. Hemen gitmemiz gerek. Ha?
Hadi Cemil abi, hadi gel.
Hadi, hadi canım, hadi.
Gel gel gel. Kızlar gelin.
Hadi.
Hadi çocuğum, hadi çocuğum gel.
Aa, Cemil amca.
Demedim mi?
Dedin abi.
Hoş geldin Cemil amca. Niye geldin?
Sana ne? Müsait misiniz?
Değiliz canım içi ama Bunun seni durduracağını hiç sanmıyorum.
Aa, çöpçü de gelmiş.
Gel gel, dikilme orada.
Rahatsız etmiyorum ya.
Etmiyorsun canım içi. Sadece biraz şaşırdık. Yani bu gerçek bir sürpriz değil mi İbrikçi?
Öyle abi. Herkesi bekliyorduk da.
Size müşteri buldum.
Müşteri mi Celilciğim?
Sizin o külüstür arabayı almak istiyor.
Külüstür falan değil o araba Cemil Bey.
Neyse işte canım. Bitirin pazarlığı, hep beraber içeriz.
Var mı sende o kadar para?
Kaç para istiyorsunuz?
Ama biz vazgeçmedik mi satmaktan Cenap abi?
Hayır, vazgeçmedik İbrikçi. 1 milyar 200 milyon ver, hemen al canımın içi, peşin.
1-200 mü? Çok.
Çok. Bence de. Bence de çok. Etmez o kadar. Anlaşın.
Anlasınlar değil mi Ayten teyzeciğim? Öyle yumuşak yumuşak.
Senin ehliyetin var mı delikanlı?
Ehliyet kolay amca, alırız.
Aa.
Efendim?
Ehliyet kolay dedim amca. Parada anlaşalım da.
Oh. Yani İbrikçi yanlış mı duyuyorum yoksa gerçekten bu kazık kadar adam bana amca mı diyor?
Amca diyor Cenap abi, yanlış duymadın.
Kimin cebi çalıyor?
Seninki galiba Ayten teyzeciğim. Ne tatlı.
Alo. Alo. Kadir sen misin? Kadir. Yok Kadir. Daha arabaya bakmadık. Amcalarla pazarlık ediyoruz. Tamam.
İbrikçi gene ateşim çıktı galiba benim.
Yok ya. Tamam. Peki dedik ya Kadir. Kaç para istiyorlar bunu amca?
Ne bileyim evladım. Araba komisyoncusu muyum? Allah Allah. Sen mi alacaksın yoksa?
Fiyatta anlaşırsak alırım amca. Arabasız olmuyor.
Dursun, kolay gelsin.
Eyvallah.
Doğalgazın basıncı düşmüş, duydun mu?
Yo.
Heh, tünedi yine oraya baykuş.
Saat 5'te elektrik kesintisi varmış. 5'te. Duydun mu? 5'te dedim.
Ne diyor bu ya?
Enerji sıkıntısı var diyorum, enerji. Stoklar tükendi. Anladın mı? Takviye lazım.
Anlamadım vallahi.
Boşuna nefesini tüketme baykuş. İşini bırakıp sana bira mı alacak? Sen işine bak evladım.
Kas kafalı. Git, gözüm görmesin seni. Yazarım belediyeye bir dilekçe, sürdürürüm seni buralardan.
Ah, kısaca ne haber?
Efendim maşallah. Gezmeye mi böyle?
Yok kız, alışverişe gidiyoruz.
Ne kadar güzel efendim, ne kadar güzel. Sefayla efendim. Bütün gün dinliyoruz kasetinizi. O ne ses, o ne güzellik.
Kayınvalidemin de çok hoşuna gitti. Yerinde duramıyor. Zil takıp oynayacak neredeyse.
Biz de öyle vallahi. Yerimizde duramıyoruz. Ay çok güzel şarkı.
Senin sayende kız hoca. Helal olsun vallahi. Beynine sağlık.
Aman efendim, iltifat ediyorsunuz. Sizin gibi bir sanatçıya hizmet benim için büyük bir şeref.
Şengül Hanım, yılbaşında ne yapıyorsunuz?
Daha belli değil kız. Niye sordun?
Eyvah, hadi gidelim Şengül.
Hadi canım. Kız hoca, dua et bize. Vallahi her trafiğe çıkışım ayrı bir macera. <laughs>
Aman efendim aman. Dikkatli sürün lütfen. Allah korusun. Yolunuz açık olsun.
Aman şekerim yavaş sür. Acelemiz yok.
Katilin esiri Sabri Bey'e öpücük attı Sevim. Aa! Sabri Bey de ona öpücük attı Sevim. Koş!
Sık dişini biraz Cemil abi. Geldik geldik tamam.
Bırak bırak, iyiyim ben. Kendim yürürüm. Benim adım Cemil. Oh.
Sen bilirsin.
Ah, bırakma bırakma. Ah. Ah.
Cemil? Bu ne hal? Nerede buldun onu?
İki sokak ötede yenge.
Ah.
İn de al şunu bir zahmet ya.
Almıyorum. Eve de sokmayacağım. Ne cehennemdeydin bu saate kadar?
Nefes açtım Sevim. 20 kilometre koştum. Acayip formdayım.
Belli oluyor. Ayakta zor duruyorsun.
Avrasya Maratonu'na hazırlanıyorum Sevim. Camları orada da protesto edeceğim. Bırak beni. Yardıma ihtiyacım yok.
Tamam sen bilirsin.
Ah, ah, ah.
Lan. Hayrola sayın abim, sabah sporu mu?
Koşudan döndüm. 30 kilometre koştum tam.
Maşallah.
Hamlamışım biraz. Yarın 40 kilometre koşacağım.
Helal olsun sana. Bırak koçum. Zorlama kendini hasta hasta.
Yok efendim, ne zorlaması. Şöyle bir tozunu alayım.
Efendim, görüyor musunuz şu alçağın yaptığını?
Hayrola komşu, ne yapmış?
Kasaba gitmesini rica ettim, olmaz dedi. Hastaymış.
Hasta komşum rapor alacak. Kafasını kırmış yandan çarptı vatandaşın.
Hastaysa gitsin yatsın efendim. Yağcılık olsun diye sizin arabayı silmeyi biliyor ama.
Yağcılık yok komşu. Ellerini oynatma.
Çatla domuz.
Pardon efendim. Sinirlendim de. Vallahi adamına göre muamele yapıyor. Kimden yüz buluyorsa.
Adamına göre ne sandın?
Komşu, lafına sözüne dikkat et. Hasta etme vatandaşı sabah sabah. Cafer tamam koçum bırak.
Bas.
Yürü hadi yürü, başımın belası.
Bırak beni Sevim. Ben kendim giderim.
Yardım ister misin yenge?
Yok yok, ben götürürüm, sağ ol.
Hırpalama beni Sevim.
Bu daha bir şey değil. Ne yapacağımı biliyorum ben sana evde.
Cemil, sabah koşusu mu başladı şimdi de? Gel buraya.
Dokunma bana Sevim. Nefes açıyorum ben. Protesto koşusu bu. Tekel zamlarını protesto ediyorum.
Başka bahanen kalmadı mı? Bugüne kadar aklın neredeydi? Gel buraya, hasta olacaksın. Adem, Adem tut şunu, tut kaçmasın.
Uzak dur, karışma madem.
Sana buraya gel dedim.
Vallahi çıldıracağım. Vallahi
Hala kavga ediyorlar abi.
Kavgadan çok savaşa benziyor bunlarınki ibrikçi, yürü. Bir an önce ateş hattından kaçalım.
Şu ilanı da çıkartalım abi.
Çıkart ibrikçi, çıkart. Yeni aile facialarına yol açmayalım.
Ne oldu, sattınız mı külüstürü?
Eyvah, yakalandık Cenap abi.
Yakalandık ibrikçi. Vazgeçtik Celilciğim. Külüstür mülüstür. Kendimiz bileceğiz.
Benim adım Cemil.
Cemil canımın içi, özür dilerim.
Çöpçü.
Buyur amca.
Kaçırdın arabayı bak. Vazgeçmişler satmaktan.
Alamazdım zaten amca. Çok para.
Amca deme bana. Nereden amcan oluyorum senin?
Bak delikanlı, bana da amca diyorsun. Bak çekeceğim kulağına.
İyi günler.
İyi günler. Nereden böyle?
Hastaneden.
Vah canım vah, geçmiş olsun. Ne oldu sana böyle?
Sağ olun efendim. Kayınbabam kırdı bastonla.
Olmaz ya, barbarlık bu. Halil'ciğim bunu nasıl yapar?
Viziteye çıktım, rapor aldım ben de. Bir hafta istirahat verdiler.
Geçmiş olsun. Gidelim abi.
Gidelim, gidelim İbrikçi, gidelim de. Caferciğim, paramızı yukarıda unutmuşuz canımın içi. Çıkmayalım şimdi. Üstünde şöyle birkaç onluk varsa rica edeyim.
Ne demek efendim? Estağfurullah, bakayım.
2 onluk olabilir.
Buyurun.
Caferciğim sağ ol. En geç yarın sabah.
Acelesi yok efendim.
Sahteleri çıkmış yeni onlukların. Bakmadan alma.
Bunun da bilmediği yok. Baykuş.
Sen de dayan Cenap abi. Sen de dayan. Kaptırırsak çalışır belki.
Lanet olsun. Hayatım bu arabayı itmekle geçiyor. Bir gün uçurumdan aşağı atacağım bunu, haberiniz olsun. Sağ olun arkadaşlar, sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
Rapor mu aldın?
Aldım bir hafta.
Hastasın demek.
Hastayım. Kapı gibi raporum var bir haftalık.
Arabayı iterken bir şeyin yoktu ama değil mi eşek? Kim bakacak şimdi apartmana?
Beni ilgilendirmez vallahi. Kim bakarsa baksın. İyi günler.
İyi günler.
Erkencisiniz bugün maşallah.
Bugün öyle oldu.
Kapıcımız bir hafta istirahat almış, duydunuz mu?
Öyle mi? Geçmiş olsun. Hayrola?
Sağ olun efendim. Yok bir şey. Kaza kaza.
Bir şey yok efendim, numara. Bunak yöneticimizin hatası. Verdi bunun eline anlamadan dinlemeden vizite kağıdını. Kim bakacak şimdi apartmana? Lütfen söyler misiniz?
Şşt, yandan çaktı. Söyle çocuklara biraz kaşar kessinler, biramı da açsınlar.
Hanımefendi burada.
Öyle hanımefendi hanımefendi takmam ben. Benim adım Cemil.
Öyle mi? Benim adım da Sevim. Gel buraya bakayım.
Sevim. Kurtar beni, yandan çarptı.
Çekil şuradan sen.
Aman aman hanımefendi.
Kızı eve mi hapsettiniz? Sevim de beni hapsetti.
Nereden çıkarıyorsunuz bunları kardeşim, Allah Allah? Kim kimi hapsetmiş? Hasta etmeyin insanı, tak!
Al birader. Vatandaşın kafası iyi.
Kovuşturma açmışlar senin kıza ha. Mahkeme ne zaman?
Adamın asabını bozmayın kardeşim akşam akşam, tak! Ne mahkemesi?
Mahkeme yok sayın abim. Yürü birader.
Bana bak. Sen kime hava atıyorsun öyle? İnersem aşağı.
İn aşağı, in hadi, in in!
Yürü dedik birader. Kafasını bozma vatandaşın. Cafer! Cafer neredesin?
Katiller geldi Sevim.
Geldik sayın abim, geldik.
Buyurun.
Olmaz böyle şey. Oynayamazsın adamın ekmeğiyle.
Tabii ya. Cafer giderse kim taşır sana biraları?
Ya ya ya. Diyeyim efendim.
Günah. Alma adamın ahını. Sonra fena çıkar acısı. Ben imza vermem. Benim adım Cemil.
Yapma Sabri Bey. Ben de kızıyorum o ahlaksıza ama çoluğu çocuğu var, yazık.
Acımayın efendim böylelerine. Sizden bizden zenginler. Karısı bir yandan, kendisi bir yandan. Samandıra'da arsa aldılar.
At o dosyayı sen at. Yırt gitsin. Bak her tarafında cılt yaralar çıkar, karışmam sonra. Derilerin pul pul dökülür.
Ne diyorsunuz siz efendim?
Bizim bir Hidayet abi vardı rahmetli. Kafasına haksızlık etti. Haftasına kalmadı. Burasında kafam kadar bir çıban çıktı. Bağıra bağıra gitti.
Anlatmayın böyle şeyler efendim. İçim bir tuhaf oldu. Burada ciddi bir şey konuşuyoruz ha.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Adem nerelerde abi? Görmüyorum birkaç gündür.
Hasta yatıyor.
Yapma be.
Fena üşütmüş. Zatürreden korkuyorlar.
Vah vah, geçmiş olsun.
Sağ ol. Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Aldın mı benim birayı?
Heh, sabah sabah türemişini oraya baykuş. Veresiye yok, veresiye vermiyorlar. Yenge zılgıtı çekmiş.
Tuh, ne yapacağım ben şimdi?
Su iç su.
Dalga geçme, gelirsem oraya fena yaparım.
Yine kriz numarasına yat. Hani şu titremeler falan.
Hiç faydası yok. Sevim yemiyor artık onları.
Bana bak, senin de başın belada, haberin olsun.
Ne var? Ne duydun yine?
Sabri Bey, Sabri Bey, namlayacak seni.
Ha?
Çıkarmış beylik tabancasını, alnının ortasından vuracakmış dan diye.
Anam. Yok artık daha neler. Kolay da öyle dan diye vurmak.
Sonra söylemedi deme, kolla kendini. İstihbaratım sağlam. Benim adım Cemil.
Uydur bakalım baykuş. Buyurun. İyi günler.
İyi günler Cafer Bey. Göreceksiniz yakında öyle kocamı dövdürmek, gözlüğünü kırdırmak nasıl oluyormuş.
Vallahi o işte bizim bir günahımız yok efendim.
Sus sus, yemin etme. Herkes biliyor. Korkudan ne yapacağınızı şaşırdınız değil mi?
Yok efendim, ne korkusu.
Görürsünüz siz ne korkusu olduğunu. Sabri Bey temizleyecek ikinizi de.
Anam.
Demedi mi sana? Şerefini temizleyecek adam. Ben de olsam vururum. Dan dan.
Kesme sen de baykuş.
Artık kimse kurtaramaz sizi. Aa, o hayduda da söyleyin, kocamın hiç şakası yok. Tabanca elinde geziyor ona göre. Takır takır vuracak.
Anam. Dağ başım burası efendim.
Öyleymiş maalesef. Biz de yeni öğrendik. Hak hukuk geçmiyor madem, bundan sonra böyle. Mahkemeyle falan uğraşmak yok.
Olan olmuş efendim. Ne var bunda bu kadar büyütecek? Yaptıysak bir hata özür dileriz.
Artık çok geç Cafer Bey. Onu yaparken düşünseydiniz. Son pişmanlık fayda etmez.
Öldün sen, öldün. Bari bana birkaç bira al da gider ayak sevaba gir.
Hadi be. Gel gel gel.
Cafer ne oldu evladım?
Vurdu katili, ne olacak? Demedi mi size? Benim adım Cemil. Hadi gel bakalım.
Cafer! Söylesene be, çatlatma insanı. Ölmüş mü?
Ah, ölmüş mü? Kim öldü? Neler oluyor Gül?
Sorma madam. Bu domuz Yavuz Bey'i vurdu.
Aman Allah'ım, evlerden ırak. Oh my God!
Öldü mü katil?
Polise haber vermek lazım.
Evet efendim. 155'i arayalım Türkan Hanım'ın telefonundan. Ambulans isteyelim hemen.
Ölmüştür o, ölmüştür. Anında gitmiştir.
Sus be sen de baykuş.
Yazık, gençti daha. Gitti gitti.
Bir yere gitmedik sayın abim. Buradayız evvelallah taş gibi.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Kimse vurulmadı kız, korkmayın. Öpüşüp barıştılar.
Kimseye bir şey olmadı, telaşlanmayın.
Oh ama neyse.
Yavru ucuz kurtuldu. Az kalsın sakata geliyordu.
Bitti Gül, bitti. Yok bir şey. Ben de elini öptüm.
Yüreğimiz ağzımıza geldi ama efendim, ayıp değil mi? Nedir bu apartmanın orta yerinde silah çekmeler falan?
Kimse silah milah çekmedi hocam. Kazayla patladı vatandaşın elinde.
Evet efendim. İstemeden oldu, özür dileriz. Uzatmayalım bu işi artık.
Hepimizin verilmiş sadakası varmış.
Dargınlık, küskünlük bitti. Öpeyim komşumu.
Bitti efendim. Bitti.
Kız ben de seni öpeceğim ama sakın gıcığın tutmasın, tamam mı?
Vatandaşa verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Hepinize geçmiş olsun.
Kimin bu tabanca evladım? Talat Paşa'nın mı?
Cemil, dur orada. Nereye böyle?
Ha, şeye Sevim, dışarı.
Yine bira almaya değil mi?
Yok Sevim, ne birası?
Dur dedim, fena yaparım. Bu ne bu? Kolonyayı da mı içtin? Puh!
İçmedim Sevim, yüzüme sürdüm. Çok heyecanlandım da.
Heyecanlandın demek.
Apartmanda cinayet işlenecek Sevim. Sabri Bey, Cafer'le katile her an vurabilir. Yardım istemeye gidiyorum polise.
Otur oturduğun yerde. Kimi kandırıyorsun? Yine hayal görmeye başladın.
Vallahi hayal değil Sevim, vuracak. Aa, şu ne şu?
Hangisi?
Tavandan koskocaman bir örümcek sarkıyor Sevim, görmüyor musun?
Ben bir şey görmüyorum.
Eyvah! Tarantula, tarantula!
Saçmalama!
Kaç Sevim, bunlar çok zehirlidir.
Tamam, anlaşıldı. Yine alkol krizi numarası.
Kim koydu bu böcekleri koluma? Tırtıllar, akrepler, çıyanlar. Yardım et Sevim, yiyecek bunlar beni. Akrep, akrep.
Göster bakayım neredeler.
İşte Sevim, görmüyor musun bak. Ay soktu.
Tamam. Ben şimdi hepsini tek tek gebertirim, sen korkma. Al sana, geber.
Aa, yeter Sevim, beni geberteceksin, yeter.
Geber, yetti be, yetti. Sonuma yetti.
Tamam, tamam. Ay.
Geberesice.
Benim ben. Duydunuz mu olanları?
Duyduk duyduk.
Senin ne işin var burada?
Ben de aynı soruyu sana sormak üzereydim canımın içi. Lafı ağzımdan aldın.
Evine git.
Gitmiyorum, bana ne?
Annen seni arıyor.
Arasın, sana ne?
Oo, şarap içiyorsunuz ha?
Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Oo abi geçmiş olsun. Yırttın mı sonunda?
Yırttık çok şükür. Ne bela gripmiş. Eve bir girdi çıkmak bilmiyor. Şimdi çocuklar yatıyor.
Hangisiymiş sizinki? Uzay gribi mi yoksa Sydney gribi mi?
Yok, bizimki yerliymiş galiba. Konya gribi.
İyi günler.
Geldim Cafer abi.
Hele şükür be penguen. Gel bir öpeyim.
Aman abi öpme, boş ver.
İflahım kesildi 10 gündür. Gündüz apartman, gece pilav. Neredeyse kapatıyordum tezgahı.
Sen dinlen biraz abi. Bu gece ben çıkarım işe.
Şşt, kapıcı baksana.
4 tane bira getir bana.
Köpeğiyle konuşuyor sanki baykuş.
Sana söylüyorum, duymadın mı? 4 bira dedim, 4.
Para nerede para? Peşin istiyorlar.
Para hazır, merak etme. Getir biraları, trink al paranı.
Aa, nereden buldun? Altın falan mı tutturdun?
Harçlıklarımı biriktirdim. Benim adım Cemil.
Ah. Oh. Gevşemek yok Davut. Bundan sonra her gün en az 40 dakika yürüyeceğiz birlikte.
Sen yürü Ulviye, beni niye sürüklüyorsun? Zaten bütün gün ayaktayım. Koşturuyorum oradan oraya.
Nein Davut, aynı şey değil. Sistemli olmak lazım. Her gün yürünecek.
Kaç kilometre yürüyorsunuz bakalım?
Şimdilik 4-5 kilometre efendim.
Oo, hiçbir şey değil. Ben bir çıkışta 20 kilometre yürüyorum.
Maşallah gözüm.
Atıyor Davut, atıyor.
Yürü Ulviye.
Ne sandın? Üstüne de 10 kilometre koşarım. Benim adım Cemil.
Daha tek satır bile yazmadın. Bir de yazar geçiniyorsun.
Böyle kuru kuru olmuyor Sevim. Bir bira içsem 15-20 sayfa yazmıştım şimdi.
Of of!
Aha, geldi Sevim. İlham geldi, şöyle başlayacağım. Günlerden 17 Ağustos'tu. Ah!
Ay deprem! Ay, ay, 17 Ağustos ha? Başka bir şey bulamadın mı yazacak uğursuz?
Kaç Sevim, öleceğiz burada, kaç! Kolay gelsin Sevim, ne yapıyorsun öyle?
Gel otur.
Niye?
Aylardır başımın etini yiyorsun romanımı yazamıyorum diye. Gel başla hadi. Daktilonu hazırladım.
Boş versene, bozuk o daktilo, takılıyor.
Yağladım. Tıkır tıkır çalışıyor saat gibi.
Yazmaz, şeridi eski.
Yeni şerit taktım. Bak kağıtların da hazır. Artık hiçbir bahanen kalmadı. Hadi geç otur şöyle. Tam karşımda yaz. Ne yazacaksan. Daha ne bekliyorsun?
Ama böyle olmaz ki Sevim.
Niye olmuyormuş?
Sen orada tıkır tıkır, ben burada takır tukur yazamam öyle.
Yazarsın yazarsın. Sen bir başla, gerisi gelir. Hadi.
Olmuyor işte Sevim. Kendimi veremiyorum, ilham gelmiyor sana baka baka.
Cafer.
Ne var buyur.
Açıldım artık açıldım. Bir başladı babana yarısı bitti.
Tebrik ederim.
Büyük hanım ölmüş mü?
Hı? Anam. Adamın asabını bozma. Ne ölmesi?
Ölür o ölür. Çok korktu. Fazla yaşamaz.
Başladı yine uğursuz uğursuz konuşmaya şom ağızlı.
Meğer sen neymişsin be Cemil? Aferin vallahi.
Açıldım Sevim açıldım. Beynimdeki sis dağıldı. Kelimeler kendiliğinden akıyor.
Dur bakayım neler yazmışsın. Saat 8 olmuştu. Onlardan ayrılıp tek başına Taksim gezisine kadar yürüdü. Yüzü belki asıktı. Ama elleri sıcaktı, sımsıcak. Aa, vallahi bu kadar olur. Allah nazardan esirgesin.
Bu da bir şey mi Sevim? Bir bira içsem daha neler yazarım. Benim adım Cemil.
Bira mı?
Bira Sevim. Şöyle buz gibi. Benim kafam birayla daha iyi çalışır.
Hadi iç bir tane, hak ettin. Sen durma, devam et yazmaya, arası soğumasın.
Nerede kaldı şu bira?
Ay!
Üstüme döktün Sevim.
Aa! Bu kitap ne böyle? Haldun Taner. Seni sahtekar. Demek kopya çekiyorsun buradan ha? Beni kandırdın.
Ne kopyası Sevim? Arada bir bakıyorum şöyle. İlham gelsin diye.
Öyle mi? Al bakalım, böyle daha iyi ilham gelir.
Beton döktüreceğim o bidonların içine. Hadi o zaman da çarpsın bakalım o haydut. Ne sanıyor kendini?
He, döktürün vallahi efendim. Ne bu böyle? Allah'ın günü patküt.
Cafer!
Hah, çıktı baykuş.
Buyur.
Öldü mü büyük hanım, öldü mü?
Yo.
Subhanallah. Sorduğun şeye bak.
He, ağzını hayra aç be adam.
Sen de kına yakarsın ölünce.
He.
Koş Cafer Efendi, yardım et lütfen.
Ne var, ne oldu?
Davud'un ayağı burkuldu.
Vah efendim vah, büyük geçmiş olsun. Yardım et Cafer.
Biraz yavaş Ulviye. Sağ ol gözüm.
Oh, belasını bulmuş Alaman bozuntusu.
Sevim koş! Davut Usta ayağını kırmış.